Emekli oldu ancak mesleğinden kopamadı. Ziraat mühendisi Kayhan Argun, kurduğu serada fındık fidanlarına aşılama yaparak satışa sunuyor.
Türk fındığı diye geçiyor. Bu fındığımız e, alttan ışkın dediğimiz şeyler vermiyor. Adeta bir ağaç fındık. Yani ocak fındık, fındıkçılıktan artık Türkiye ağaç fındıkçılığa geçecek.
Emekli ziraat mühendisi Argun, bir yıllık bekleme süreci sonunda aşılama yapıldığını belirterek çalışmaların üreticiler için bazı kolaylıkları da beraberinde getirdiğini anlattı.
Bolu'nun Mengen Dağları'nda yetişen fındıklardan üretiliyor. Bunları Bolu Orman Fidanlığı üretiyor. Çöğürlerini bizlere veriyor, satıyor. Bizler de getirip bunu seramızda güzel bir şekilde dikimlerini yapıyoruz. Bir yıl bekledikten sonra da aşılıyoruz. Aşılı fındık haline getiriyoruz. Bu ne yapacak? Çiftçimizin işçiliğini minimum seviyeye indirecek. Bir defa bahçeleme dediğimiz ışkın alma problemi sil baştan bitiyor. Yani sadece dikiyor ve ondan sonra artık e, ikinci, üçüncü yaşında toplamaya başlıyor.
Aşılı fidanlara yoğun bir talep olduğunu belirten sera sahibi Argun, bu yıl on beş bin fidanı aşılayıp hazır hale getirmek istediklerini, seneye de bunu iki katına çıkarmayı hedeflediklerini belirtti.